Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde İznikmit'te bulunan Küçük Ayasofya Camii ile ilgili bir vesika okuyacağız. İznikmit günümüzde İzmit arkadaşlar. Kocaeli ile bağlı bir ilçe. Osmanlı döneminde fethedilen yerlerde arkadaşlar bazı camilere Ayasofya, Küçük Ayasofya ya da Büyük Ayasofya gibi Ayasofya 2-1, Ayasofya-i Sagir isimleri verilmiş. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar İzmit'te daha önce Kıbrıs'ta bulunan bir cami ile ilgili ki zaten günümüzde adı Selimiye, Osmanlı döneminde arkadaşlar Ayasofya 2-1, ondan sonra Ayasofya-i Sagir diye camileri olduğunu okumuştuk. Evet, Bismillah diyerek buradaki vesikamızı okumaya başlayalım. Yukarıda besmelemizin işareti olan şekli görüyorsunuz arkadaşlar. Arşivlerde Besmele-i Şerif yani Bismillahirrahmanirrahim bu şekilde kodlanıyor. Daha sonra şu bölüm Hattı Hümayun en son okuyacağız. Elkap'la devam edelim. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veliyi nimetim, efendim. Efendimden sonra padişahım okuyoruz. Padişahım ifadesi arkadaşlar. Padişah, sultan gibi ifadeler arşiv metinlerinde elkap bölümünde yukarıya yazılıyorlar. Yer yer kelime ortasında da elkapta satır ortasında da gelebiliyor bunlar. Dikkat edelim. İznikmit'te vaki, İznikmit'te vaki yani İzmit'te vaki, o dönemde İznikmit diye söyleniyormuş. İznikmit'te vaki Küçük Ayasofya Camii Şerifi'nin imam ve hatibi, evet, Şeyh Ebu Bekir Efendi'nin sui halinden yani kötü halinden ve merkum şikayet arzıyla Asitane-i Aliye'ye azimet niyetinde, evet, azimet niyetinde olduğundan Hoca Efendi'nin kötü halleri varmış ve şikayet edilmiş. Ondan sonra bu şahsın da arkadaşlar zaten İstanbul'a, Asitane-i Aliye dediği İstanbul'a gitme niyetinde olduğundan bahisle şikayetine havale-i sem'i itibar olunmaması, şikayetine havale-i sem'i itibar yani itibar edilmesi, kulak asılması diyor anlamında itibar olunmaması ve imamet ve hitabet üzerinden ref yani alınarak ve mahalli ahara başka bir mekana yere nefyü icla kılınması yani oraya bir nevi sürgün edilmesi, gönderilmesi, zorunlu gönderilmesi, bailam ve mahzarı inha, bailam ve mahzarı inha ve hitabetin Ali bin Hasan'a, evet, ve imametin Ali bin Hüseyin'e tevcihi istida olunmağın. Yani bu iki vazifeyi de Ebu Bekir Efendi yapıyormuş. Hem imamet hem hitabet cihetini. Ondan sonra bu zat bir nev görevden alınmak isteniyor. Hitabet makamına Ali bin Hasan, Hasan'ın oğlu Ali ve imameti de Ali bin Hüseyin'e, Hüseyin oğlu Ali'ye tevcihi istida olunmağın böyle bir arzu hal sunulmuş. Gelen evrak hülasa ettirilip hülasasıyla maan merkum maan merfu'u atebe-i ülyayı şahaneleri, merfu'u atebe-i ülyayı şahaneleri kılındığı muhatı ilmi alileri buyruldukta emru ferman en aşağı satıra geçtik. Şevketlü, kerametlü ki zaten aşağıdaki elkaplarla arkadaşlar unutmayın. Bu arzu hallerde, telhislerde aynı oluyor. Şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimeti, efendim, padişahım. İlk satırda böyleydi elkapta. Aşağıda da ilk satırdaki elkapta kullanılan elkap neyse aşağıda da aynı şekilde bitiriliyor arkadaşlar. Unutmayın. Dikkat edin. Aşağısı yukarısı aynı. Şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim, padişahım hazretlerinin de şeklinde bitmiş. Evet. Telhis bu şekilde. Telhis nedir? Herhangi bir konunun arkadaşlar genel itibarla sadalete gelmesi ve sadrazamın da bunu hülasa şeklinde özetleyerek padişaha arzıdır. Daha sonra padişah da ne demiş arkadaşlar? Direktmen hemen görevden alın mı demiş. Bakalım. Burada da ne diyor? Manzurum olmuştur. Yani ben bu meseleyi gördüm, okudum, anladım ifadesi manzurum olmuştur. Bu kere Aziz Paşa'ya dahi sual olunsa münasip olur idi. Evet, yani direktmen hemen hüküm vermeyin. Bir defa da olsa bu kere, bir kere, bir defa anlamında Aziz Paşa'ya dahi sual olunsa münasip olur idi. Demek kimmiş bu Aziz Paşa? İtibarlı bir olsa gerek arkadaşlar. Padişah Efendi Aziz Paşa'ya da bu meseleyi sorun demiş. Evet, belgemiz bu kadardı arkadaşlar. İznikmid'de yani İzmit'te bulunan Küçük Ayasofya, geç burada, evet, Küçük Ayasofya Cami ile ilgili bir vesikayı sizlerle beraber okumaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola. Evet, Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.